Merhaba arkadaşlar, Burak Buli'lerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bully'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız efendim, <laughs> ulan konuşamadım ya. Hatırlarsanız efendim, ana diyemiyorum ya. Hatırlarsanız efendim, en son arkadaşlar ineklerle falan uğraşmıştık. İneklere bayağı bir çatmıştık. Bunları darmaduman etmiştik falan da filan da. Bakalım bu bölümümüzde neler yapacağız, başımıza neler gelecek. En yakın görevimiz hangisi ise ondan başlayacak inşallah. Bir bakalım. Evet, en yakın şu kırmızı ve sarı görevlerimiz var. Ve sabah bakalım hangi dersler var, o da merak ettiğimiz bir konu. Şu kızların götüne bir bomba atayım. <laughs> Gerçi kızların dedim ama oğlana attım, olsun, o da iyiydi. Ne haber kız? <laughs> Ulan ne pislik bir öğrenci oldum ben ya. <laughs> Neyse. Gelme lan peşimden. Abi ders vardır diye geldim ama. Birazdan zil çalar diye tahmin ediyorum. Biraz şu hocalarla uğraşayım. Hocam. Nerede lan hoca? Bu tarafa doğru gelir dedik, gelmedi. Bu arada dersimiz makine. Peki makine 2 dersine gidelim. Zannediyorum bu bisiklet dersinden sonra, yani bisiklet diye ki hatırlıyorsanız artık şu motosiklete geçeceğizdir diye tahmin ediyorum ama bakalım ne zaman geçilecek. Şuradan bir atlayalım. Aa, uçak var lan, oyunda ilk kez uçak geçtiğini gördüm. Gördünüz değil mi uçağı? Interesting. Şu topa da vururum. Hop. Vay ulan Ronaldo musun be? Ronaldo musun be? Kimin çocuğusun be? Yanlış taraftan mı gidiyorum? Şuradan. Ah! <laughs> Ne pislik bir öğrenci oldum ben ya. Yalnız o topa da güzel vurdum ha. Hocam beni bırak, ben derse gidiyorum. Bırak lan beni, bırak. Ah! Oho, herifin taşakları tuttu. Tamam neyse abi. <laughs> Evet, dersimize giriyoruz. Makine dersinde bakalım başımıza neler gelecek efendim.
All right, kids, I'm in a crap mood today, so just shut up and get to work.
Hocam bak, sanayiden gelmişim. Burada ders anlatıyorsun. Saygı duyuyorum. Ama lütfen yani bu kadar sinir strese gerek yok. Peki abi, yapalım. Bu dersler zordu hatırlıyorsanız arkadaşlar. Yine zor olacaktır diye tahmin ediyorum.
That ain't right. Do it again.
Daha dokunmadı mı lan? Daha dokunmadan hoca tekrar dene yaptı ya. Tamam, mouse'u yine döndürüyoruz.
You better try that again, son.
Hocam sen manyak mısın? Döndürüyorum ya hocam. Ne yapıyorsun hocam sen ya?
Well, you screwed up there, son.
Abi bu ne ya? Dediği şeyi yapıyorum.
Try again. You're pretty useless. Get out of my sight.
Yalnız ben hocanın dediği şeyi yaptığım halde arkadaşlar başıma böyle bir iş geldi, görüyorsunuz. Yani böyle bir eğitim sistemi olamaz ya. Çocukları okuldan soğutuyorsunuz kardeşim. Bu nasıl bir eğitim sistemi ya? Ha, şuradaki hemen şurada, hemen şurada galiba değil mi? O yüzden şuna gireceğim. Sporcularla düellomuz diye bir şey varmış. Nasıl bir şey bilmiyorum. Şu kızın... Ah! <laughs> <laughs> Bugün çok yaramaz bir öğrenci günü arkadaşlar. Evet, sporcu düellosu görevimize gelelim bakalım, girelim bakalım ne gibi görevmiş.
Hey!
Hey.
Only athletes are allowed in here.
Sporcuyuz lan biz de yavşak.
Whatever. I'm better than any of you losers.
Oh yeah?
Ha, yine mevzu başlıyor.
How about we beat you in a game of dodgeball?
Ya gerçekten çok atarlı bir duruş bu. Yakar top oynayalım lan o zaman, hadi bakalım diye bir duruş var abi.
General Custer made a tragic mistake. Hey, Jimmy, did you ever play Grottos and Gremlins?
Çok enteresan. İnsan bir kavga eder. Neyse biz bunları yakar topta yeriz zaten.
You can, like, totally be a cool hero who kicks ass and stuff.
Fırlat. Tamam, bunu biliyordum ki ben zaten.
Time to teach those rogues a lesson.
Hop! Biri gitti.
Why didn't you just walk in, Jimmy?
Hop! İki gitti. Hop! Üçü de gitti. 3'te 3.
We were robbed!
Bu arada arkadaşlar Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Instagram TBurakSahin. Videoda ara ara çıkıyor zaten, görüyorsunuzdur.
We're on top!
Takip ediniz efendim.
You're so too easy.
Güzel, o da gitti.
Watch it,
Oha! Ta nereden koydum?
To the finish!
<laughs> Çok uzaktan vurdum abi, çok iyiydi. 15 dolar da sağlam paralı gel.
Okay, you won. I guess you can use the clubhouse.
Tabii kullanacağım ulan.
Thanks, I'll be sure to visit you often.
Güzel, sporcuları da hallettik. Bu arada çok paramız var. Bu kadar parayla ne yapacağız oyunda arkadaşlar ya? Bu kadar Paradise City. Bu kadar parayla ne yapacağız arkadaşlar oyunda? Yalnız bunların da o şeyinde, mekanında bayağı şeyler olmuş ha. Vay be. Lokalin futbol sahasının arkasındadır. Peki bunu da öğrendiğimiz iyi oldu. Yani bu aslında çok gerekli bir görev değilmiş anladığım kadarıyla ama gösterdiği şey. Ha. Ah. Ah. Gerizekalı. Şuradan geçiliyor mu? Oradan tırmansak ne olur lan? Ulan boş ver, hiç aksiyona girmeyeyim derken zaten bu peşime düşmüş. Öğretmenim, öğretmen peşime takıldı hocam. Şuradan gidelim abi, tamam. Tap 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 tap. Doğru yolda mıyım emin olamadım biliyor musun ya? Çünkü oyunda bazen emin olamıyorsun abi. Siz de benimle aynı şeyleri yaşıyorsunuz biliyorum. Bakın mesela buraya geldik ama <laughs> buradan oraya nasıl geçeceğim acaba? Nasıl geçeceğim? Nasıl geçecekler ya? Ha peki buradan galiba geçilmiyor. Peki o zaman diğer taraftan. Ulan bir de başımıza bu işler çıkıyor görüyor musun? Yok oradan atla buradan geç falan filan. Yani adam akıllı görev yeri bile yok ya. Şuradan gidelim bari. Dam dara da dam dara da dara dara. Dan da da Paradise City da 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 dam diri da da. Hop, güzel.
Booyah!
Jimmy Hopkins bebeğim. Güzel. Şuradaki elmalardan da bir tane alırım. Güzel. Bunu da atarım. Gerçi onu yiyebiliyor muyduk lan? Ne dersi var acaba? Yalnız zil çaldı.
Hangi ders? Fotoğraf. Tamam, ona gideriz. Aa, fotoğraf dersleri de çok sıkıcı oluyor ya. Git dağa çek, taşı çek. Bu nasıl görev ya? Paparazzi bu ineklerin görevi değil mi? Ama bu inekleri hiç sevmiyorum ya.
Oh, Hopkins, good to see you.
Make it quick, Ernest.
Now, as our new leader, I have something I need you to do for me.
What?
I mean, look, do you want to take down the jocks or what?
Lidere yaptırıyor, işe bak.
Of course I do.
Yes, well, I have a plan.
Okay, what is it?
Well, what I need are some inappropriate pictures of someone they care about.
You want pictures?
Yes, it's a complicated plan, all right. <laughs> I need some naughty pictures of that Mandy girl.
I'm sure you do, but what has that got to do with this?
Oh, this? This is purely for the purposes of this plan. I'm not like that at all.
You want me to get incriminating pictures of the head cheerleader just for your plan? The kind of pictures that could land me in jail or worse?
It's not easy being the boss.
Valla fotoğraflar bizim için uygun.
Man, this better be good.
<laughs> Nasıl çekeceğiz abi fotoğrafları? Nereden bulacağız ki? Mende'nin birkaç fotoğrafını çek. Ula çekeyim de. Nasıl bulacağım ben bu kızın uygunsuz fotoğraflarını ya? Ne yaptım lan ben? Vallahi arkadaşlar biraz önce neler oldu bilmiyorum. Yanlış bir tuşa bastım, sapıttı oyun. <laughs> Ama kapanmadı, o da enteresandı. Neyse gidelim şu Mandy'yi bulalım. Mandy'nin uygunsuz fotoğraflarını çekelim de. Nasıl uygunsuz fotoğraflarını çekeceğim bu kızın ya? Ne gibi uygunsuz bir pozisyonda yakalayacağım ki ben bunu yani? Binmiş veriyor kırbaçı veriyor. <laughs> Dur bakalım bir gidelim. Mandy'nin uygunsuz fotoğraflarını soyunma odasına sızacak. Yo, bayağı da buradan çekiyoruz. Peki. Nerede lan bu fotoğraf? Ha. Oo, Mandy çok uygunsuz şu an. Ulan ne uygunsuz bir resimdi ya.
Keep trying.
<laughs> Salak.
Maybe one day you'll get it.
Ha idiot Allah salak.
Oh my god, this is disgusting. I'll have to go change. Oh my god.
He işte aradığımız an galiba arkadaşlar.
Can't wait to get out of these clothes.
Tamam, bu şimdi herhalde şeye mi gidiyor? Kızlar yurduna gidiyor ha? Yani yatakhaneye gidiyor. Orada bu işi bitireceğiz. Uuu. Ulan abaza Jimmy. Arkadaşlar böyle şeyleri kesinlikle tavsiye etmiyoruz tabii. Hocam beni bırak. Hocam beni sal. Sal beni hocam. Şuradan bir geçeyim de şu düşsün. Düşmedi lan. Tamam, biri gitti. Hop. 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 O kadar attık, bir tanesi mi düştü ya? Yalnız yolu uzattım mı? Yo, uzatmamışım, tamam. Kızlar yatakhanesinde Mandy'nin pembe donlarını çekeceğiz. Oyunun müzikleri çok güzel değil mi sizce? Sesleri, müzikleri gerçekten çok iyi. Ha, yine aynı yerden giriş yaptırıyor peki. Yalnız hoca da bizi gördü buraya giderken ama. Depar atarsan beni yakalayamaz. Ha. Salak sen oradan bak işte anca. Ha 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 ha.
Yalnız adam da peşinden tırmanmadı ha. Öyle bir şey yapsa düşünsene. O da geliyor oradan aşağı atıyor. Amerikan güreşi mi lan bu? Birkaç fotoğrafını çek. Tamam çekelim. Abi harbiden nasıl fotoğraflar olacak merak ediyorum biliyor musun? Kapısı kapalı. Aha hoca geliyor. Aha this my shit. Hocam gider misiniz? İşim var da. İnce iş hocam. Oğlum nasıl gireceğiz lan bu Mandy'nin odasına?
What exactly is a gong show anyway?
Oğlum oraya git diyor lan, gideyim ben oraya o zaman.
Don't touch me, you perverted, twisted, sicko, peeping Tom, creepy son of a bitch!
Ana bacı yapma, ana bacı yapma. Abi iyi de bir yanlışlık oldu. <laughs> Tamam baştan yapacağız. Baştan. Da burada kaldı bu. Ulan restart atsak ya. Bu mu şimdi Mandy'nin fotoğrafları? Mandy buraya gel. Mandy götün başı kaçık geziyorsun. Mandy. Ulan bari hazır gelmişken şuradan derse gidelim ha. Derse yetişebilecek miyiz acaba? Oo bunlar bayağı benim peşime orduyu saldılar yalnız müdür baksana. Ha. Abi hepsine ektim salakların. Bakalım fotoğraf dersine yetişebilirsek yetişelim. Ondan sonra arkadaşlar o paparazzi görevini bir daha yapalım. Ama yetişebilecek miyiz? Zannediyorum 10 dakika kala falan yetişmek üzereyiz herhalde derse. Yukarıda. Peki yukarı kadar hemen gidelim. Haydi ıkın. Hocam derse gidiyorum, beni bırak. Ha iyi, ders daha bitmedi lan. Güzel. Tamam derse de yetiştik abi. Iy, işte bu.
Welcome back, everybody. I hope none of you forgot your cameras.
Bir de bize kamera parası çıkarttın hoca. Kamera aldık senin yüzünden.
Too much on school sometimes.
Önce fotoğraflarını çek peki. Aa,
Life is so boring.
güzel.
You're crazy!
Bu olmadı galiba.
I thought I heard somebody.
Tamam onu da saydı. Kızım gel buraya.
How did
Oğlum buraya gel. Bana bak lan. Tamam. Güzel, üçünü de çektim. Sınıfa geri dön. Güzel. Okula derse bak lan, ne güzel ders ha. Bizim okullarda böyle bir şey yap, okuldan atarlar valla.
You know, Jimmy, you have a little bit of a rough edge, but I really think there's something special about you.
Hocam benim içimde çok özel bir şey var. Böyle alt bölgelerim çok özel bir şey. Sizin için ayırtıcı mı? Yıllık açıldı güzel.
Did you see that?
Önüne fotoğrafını yıllığı koyabilirsin. Güzel.
My work here is done.
Ha burada bir görev var. Bu size Bayan Phillips. Bakalım nasıl bir görev. Bu hocayla alakalı bir şey. Hoca tam bir yönetmen.
Jimmy, you've interrupted me.
Oh, sorry.
Özür dilerim hocam.
Don't worry about it. <laughs>
Can I see?
Sure, take a look.
I think I have finally caught the essence of what it means to be a banana. I really feel my work is moving forward.
Here's the thing.
Hocam ciddi misiniz ya? Muz çizmişsin ya.
Art is lost on me. I've always been more into music.
You know, having thoughts for another really makes your work glow.
How do you mean?
When people do things, incredible things, when people blossom and grow, that really moves me.
Hocam bana yapışıyorsunuz mu şu an siz?
You know what I mean?
Arkadaşlar kara azmış, ben size söyleyeyim.
Not really.
<laughs> I am in love, Jimmy. And I want to make tonight very special. Would you mind going to collect a few things while I work my muse out? A dress, some perfume, my pearl necklace from the jeweler's, not too much. I must look my best tonight.
Tonight? Wow. Of course. Is this legal?
Of course it's legal. Whatever can you mean? Now go on, my dear. Hurry!
Arkadaşlar bu karı kudurmuş. Ben bu muzu bu karının ağzına sokarım, yesin doysun yani, afiyet olsun da hocam yani. Ahlaksız bir teklif yapıyorsunuz bana. Kendinize gelin hocam. Kaç yaşında adamsın? Kaç yaşında adam değilsin, kaç yaşında kadınsın yani. Nerelere gideceğiz? Uuu, çok uzaklara gideceğiz. Neyse şuradan yardıralım. Karı kudurmuş, karı kudurmuş. Azgın öğretmen. <laughs> Tabi bize değil o işin şakası da. Birine herhalde. O ne yaptı lan oradan bisikletten indi mindi. Neyse dur bakayım arkadaşlar. Şu mu daha yakın? Ha, buradan başlayalım. Neyse buraya kadar geldik. Herhalde hoca birine aşık oldu ya da o bizim yanımızda duran o eleman vardı ya, orada gizleniyordu. Herhalde ona mı aşık oldu? Ne yaptı? Birine aşık olmuş bu ama. Kadın kudurmuş. Neyse gidelim hemen. Şu hocanın istediklerini alalım. Bu da diyor hocam yasal mı değil mi diyor. Yalnız hocanın kıyafetini, donunu, kilodunu biz niye alıyoruz ya? Niye alıyoruz abi biz ya? Dur abi şuradan kıyafetini aldık.
I can use that.
Ha iyi, para vermiyoruz en azından ha. Güzel. Tamam. Birileri oradan bir şey fırlattı lan bana. Atmayın lan. Abi bir de araba çalabileydik şu oyunda. Araba... Oğlum kim atıyor lan bunları? Oo motosiklet. Aha. Aha motosiklet bulduk. Allah. Oh. <laughs> Polis abi özür dilerim abi. Abi çocuğa böyle vurulur mu abi ya? Aa vallahi motor kaçırdım. <laughs> Arkadaşlar 10 numara değil mi? Nasıl ama? Abi işte bu ya. Ulan şöyle bir motorumuz olsa keşke ya. Bir kask bul ve içinde bulunduğum beladan kurt. Abi nereden bulacağım ki kaskı ben? Yalnız 10 numara değil mi kaskım? Abi çok iyi ya. Huu.
Çekil lan. Bir de herife çarptım iyi. Oo, bir de drift yapıyorum. Yanlıyorum bak ha. Motorcu Jimmy. Hem de ne gidiyor motorum ha. Tamam, şuraya bir park edelim motorumuzu. Benim motor benim olabilir mi? Ulan bu benim olabilir. Götürüp bunu otoparkıma koysam, bizim garaj var ya. Oraya koysak belki bizim
Hey, you want your hair cut?
Why'd anyone throw this away?
olur ha. Parfümü de aldık. Tamam. Motor burada dursun, şuradan şu. Ulan kim atıyor lan bunu? Ulan motorcu. Neyse, motoruma bir şey olmasın şimdi. Motoru falan kırarlar, dökerler.
Hello. You know you should try the new Aquaberry
Şunları alayım. Hemen motoru alıp garaja sokabilirsem onu. Bak oğlum, ağzınıza tükürürüm sizin ha. Ha, motor orada duruyormuş, güzel. Yavrum ah, al ana. Al ana bak. Bırak lan beni, bırak. Hayır, hayır. Ya yapma ya. Bugün başarısızlık günü mü? Motosikletim olmuştu. Motosikletim olmuştu. Ulan hep onlar yüzünden, o çocuklar yüzünden, görüyor musun ya? Hep o çocuklar yüzünden. Lanet olsun lan bu dünya. İn lan şundan. Ya. Ya. Bırak lan beni polis. Oo, yine ağzıma tükürdü bu da ha. Polis abi sen de veriyorsun odunu bize ya. Arkadaşlar iki görevin ikisini de başaramadık ve boşuna vakit kaybettiğimizi düşünüyorum.
Sure.
O yüzden ben o bölümleri, o kısımları daha doğrusu video dışı yapacağım. Dur lan, yine bir deneyeceğim. Dur şu motoru bir de. Ver lan o motoru bana. Tamam, motoru aldık. Bu motoru götürebilirsek efsane olacak ama ha. Güzel şu an. Ya çekil git dayı ya. Elimde benim motor var diyorum, geliyorsun ya. Yalnız bu kaskı nereden bulabiliriz ya? Motorum çok iyi değil mi ya? Motorum şekil biraz... Oha oha öküz. <laughs> Ulan herif bana çarptı ya. Abi polis çocuğa, motosikletli çocuğa çarpar mı? Psikopat çıktı bu ya. Kask yok diye herif bana arabayla çarptı. Böyle bir şey olmaz birader. Dur bakayım garaja sokabilecek miyiz onu merak ediyorum. Vallahi sokarsak efsane yalnız. Kaskı nereden bulacağız bilmiyorum ama. Abi girmiyor galiba. Vallahi girmiyor galiba. Dur bakayım şunu çıkartsak içeriden. Şunu çıkart. İn abi şundan. Vallahi motoru sokabilirsem eğer efsane olacak arkadaşlar. Oha bir tane daha çıktı lan oradan. Dur lan bir bakmak yapsak burada. Dur çılgınca deneyler yapıyorum arkadaşlar. Ya yemiyor. Yemiyor. Orada zaten sınırsız şey bisikletim olmuş benim. Yemiyor. Tüh. Tüh. Görüyor musun? Dur lan biraz motosikletle kargaşa.
<laughs> Motosikletle kargaşa abi.
Good idea.
Hocam böyle insan atılır mı? Gözünüzü seveyim ya. Biz de insanız hocam. Bu nasıl bir muameledir ya? Hocam beni bırak ya. Beni sal hocam ya. Senin bu yaptığın iş mi hoca? Ha? İş mi lan bu senin yaptığın hoca? Allah Allah. Evet bu sefer yakalandık. Bayağı pis de dayak yedik. Ha iyi, bizi buraya götürmüş. Neyse arkadaşlar biz burada kaydedelim. Bu bölüm kazmalık bölümümüz oldu. İki bölümün ikisinde de fail yaptık. Ama motoru falan keşfetmiş olduk. İyi oldu. Bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Yine buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.